Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, sizlerle bugün seksen birinci videoyu inşallah paylaşacağız. Ve bu bizim son videomuz olacak. Bu videodan sonra bir videomuz daha var. O da sizlere veda etmek için. Bu ama yapmış olduğum programın sonuncusu. Değerli kardeşlerim, yıkılan yuvaların bir sebebini, daha doğrusu en büyük sebebini, birini evlendikten sonra, hani evlenmeden önce kavga dövüş var ya, evlendikten sonra işi bozulan gençlerin, işte işi vardı gitti, iş yerindeydi çıktı vesaire. Bu kardeşlerimizin yaptığı büyük bir sıkıntı var. Oturuyorlar, kalkıyorlar, işte beş sene sonra, on sene sonra olur ya, işte işi bozuluyor. Başlıyor hanımına zulmetmeye ve kadın kavga etmek için ona sebep ediyor. Seni annen bana demişti ki, Allah Allah, ne demişti ya annem? Ya hani şöyle şöyle demişti. Adam düşünüyor, anne yok ki. Biri bir gurbette, biri bir gurbette. E, kimisi annesi ölmüş sekiz on sene önce. Ya annem neredeydi hanım? Ya hani biz yeni evlenmiştik ya. Tamam. İşte annen o zaman bana şöyle şöyle demişti ya. Allah Allah. İyi de değerli kardeşlerim, bunlar iş değil ya. Bunlar hoş değil. Bunlar nahoş olan şeyler. Bunlar yani kavga etmek için anneyi babayı kullanmak, bu hiçbir şeye, hiçbir şekilde hiç kimseye yakışan bir şey değil. Beyler gene hakeza işte işi bozuldu mu hanıma? Sen annen bana böyle demişti. Ne zaman? Hani biz yeni evlenmiştik ya. Ha, kadın öyle, erkek öyle. Bu kesinlikle hoş bir şey değil. Yani kavga edecek. Senin annen böyle dedi, senin baban böyle dedi. Çocuk musunuz ya? Bu hareketleri ancak kime yakışır? Ya çocuklara yakışır. üç yaşta, beş yaşta, bilemedin yedi yaştaki çocukların yapacağı şey. Yani koca koca insan olmuşsunuz. Çocuklarınız var ya, on yıllık evlisiniz, yirmi yıllık evlisiniz. yirmi sene önce annen böyle dedi. Evet. Ya da işte bir sene dayına misafirliğe gitmiştik ya, ha, yengem böyle demişti biliyor musun? Değerli kardeşler, bunlar iş değil be. Bunlar iş değil. Dolayısıyla bizim, biz kardeşiz. Konuşuruz, anlatırız, dinleriz, dinletiriz. Biz kardeşiz. Kimse bizim yaramıza melhem sürmez. Herkes tuz basar. Uyanık olun, başınız derde sokmayın. Dolayısıyla sizlere Yakışan şey boş sözler değil. Ömrünüzü boşa tüketmeyin ya. Sizlere ne yakışır? Huzur yakışır. Muhabbet yakışır. Evin içerisine akşam gelirken, sabah çıkarken dua yakışır. Yok anam böyle dedi, yok babam böyle dedi, seninki de böyle demişti. Sakın ha. Değerli kardeşlerim, bundan beraber yine bu konunun devamı, e, evlenip de çocuğu olmayanlar veya geç olanlar. İşte sen, bu gelin çok huzursuz, çok rahatsız. Bu gelin bize hayır getirmedi. Şeytan gibi kadın. Niye? Çocuğu olmuyor. Yapmayın Allah aşkına ya. Bu kadın nasıl çocuk yapmaz? Bize çocuk vermiyor. Soruyorum şimdi. Kadın mı çocuk verir, Allahu Teala mı çocuk verir? Ya böyle bir kaynana olur mu? Böyle bir kayınbaba olur mu ya? Allah aşkına sizin de çocuklarınız var. Onlar da çocuk olmuyor. Onlar da çocukları geç oluyor. Evet. Bu gelin ı-ı, bize yaramaz. Ya niye? Kız çocukları hep oluyor. Şimdi Allahu Teala mı erkek çocuğunu verecek, kadın mı erkek çocuk dünyaya getirecek? Bu olmaz. Yanlış üstüne yanlış yapıyorsunuz. Ondan sonra da maalesef evinizde huzur kalmıyor. Oysa ki bir önceki C D'lerde sizlerle paylaşmıştık. Yani nikah kıyıldıktan sonra o onun, o onun çocuğu sayılır ya, evladı sayılır. Bir diğer husus, işi kökten hani halledelim ki, çünkü bu, bu son video, seksen birinci video bu. Değerli kardeşlerim, bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz bir validemiz hariç hiçbir hanımda çocuğu yok biliyorsunuz değil mi? Evet. Sadece Hazreti Hatice validemizde çocuğu var. üç dört tane. Onlar da vefat ediyor. Sadece Hazreti Fatıma Zehra kalıyor. Evet. Ya yapmayın Allah rızası için ya. Yani siz bu gelinlerden, bu damatlardan ne istiyorsunuz merak ediyorum ya. Vay curcuna kopuyor, kıyamet kopuyor, işte veremedin, edemedin. Yahu kimse bir şey veremez, Allah verir. Bakınız Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bir hanımında, yani Hazreti Hatice Tül Kübra validemizin çocukları oluyor, onlar da vefat ediyor. Sadece Fatma validemiz kalıyor. Hazreti Muhammed'in soyu Fatma validemizden devam ediyor. Değil mi? Hazreti Ali'den. Şimdi peki bu bizim peygamberimiz mi? Evet canım hocam olur mu diyoruz hemen. Peki peygambere neden kulak vermiyoruz? Yani ya Resulallah sen ne yaptın? Bu kadar evlilik yaptığın halde hiçbir hanımda çocuğu yok. Sadece Hazreti Hatice'de var.
Ya hani bize Resulullah aman ya Rabbi şefaat ya Resulallah diyorduk ya, diyoruz ya. Yapmayın ya. Sıkıştık mı? Ya Rabbi bizi sancağın altında bir araya getir dünyada gittikten sonra diyoruz. Burada da ya Rabbi işte şefaatini bize mahrum ettirme diyoruz. Diyoruz. Bu olmaz. Biz Hazreti Muhammed'in ümmeti sallallahu aleyhi ve sellemin ve dolayısıyla da inşallah güzel bir ümmet olacağız. Ve şunu diyelim. Allahu Teala bize kulum dediklerinden, Hazreti Muhammed ümmetim dediğinden olmak için gayret edelim. Kul olalım, ümmet olalım. Vatana ve millete, devlete güzel bir fert olarak yaşamaya gayret edelim. Yoksa yani bu işin içine çıkamayız. Dolayısıyla sizlerle çok kısa hemen e, sebeplerinden en büyüğü haram lokma, evde huzur kalmaz. Evet. İbadetin tadını kaçırır. Çocuğunu itaatsiz yapar. Sözün tesirini engeller. Ticarette beker, bereketini öldürür. Yüzünün nuru solar. Duaların kabul olmaz. Kalbi günaha yönlendirir. Nefsi doyumsuz yapar. Her şey ister nefis ve bedende de olmayan hastalık çıkar. Aklına ne geliyorsa gelmeyenin on katı belki. Öyleyse haram lokmaya dikkat edeceğiz. Peygamberimizin yaşantısına bakacağız ve dolayısıyla inşallah e, bu çocuklarımıza, yani oğlumuza, kızımıza, gelinimize, damadımıza zulüm etmeyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bu son video. İnşallah nasiplenmiş olduğumuz bu seksen birinci video. Bundan sonra bir video paylaşacağız. O videomuzda sizlere veda videosu olacak. Allahu Teala hepinize razı olsun. Çünkü mutluluk herkesin hakkı.